Herkese merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Herkes iyidir umarım, sağlığınız ve keyfiniz yerindedir arkadaşlar öncelikle. Evet, bugün aylık açılımlara geçtik. Haziran ayına bakacağız. Bakalım Haziran ayında siz kovaları neler bekliyor? Ee, bakacağız. Bütün kartları değerlendireceğiz sizin için. Umarım herkes ihtiyacıyla buluşur ve sizlere bir yol ve bir ışık olur. Evet. Ee, şimdi kartlarımı oluşturmaya başlayacağım. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınızı da lütfen izlemeyi unutmayınız. Evet, hazır mıyız kovalar? Sevgili kova arkadaşlarıma en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Haziran ayı onlar için nasıl olabilir? Hangi enerjilerle dolu? Niyetlerimiz bu yönde. Kova burcu Haziran iki bin yirmi iki enerjileri. Kova arkadaşlarımı neler bekliyor? Kova arkadaşlarım için olası gelecek. Kova burcu Haziran ayı. Evet sevgili kovalar. Aa arkadaşlar, çok güzel bir kart. Kupa ikilisi geldi bakın. İlk kartınız. Muhteşem. Evet. Kupa ikilisi kartı ilişkilerde şanslar, fırsatları temsil ediyor hayatımızda. Çok güzel bir kart. Ee, Aşıklar kartına benzeyen bir kart. Evet, enerjisi çok güzel gerçekten de. Bakın aşk geliyor sanki sevgili kovalar. Hayatınızda biri yoksa e, belki e, hayatınıza Haziran ayında çıkacak. Belki çok istiyorsunuz. Belki benim de bir sevdiceğim olsun istiyorsanız e, sanki aşk konusunda şanslı bir zaman dilimi Haziran ayında. Evet, ya da hayatınızda biri varsa e, bu ilişkide daha iyi güzel zamanlar gelecek. Hani bir level üst, üste atlayabilirsiniz. Belki yeni tanıştınız.
E, o ilişkiyi ilerletmek olabilir. Bazılarınız için e, artık bunun adını koyalım e, demeniz olabilir. Nişan olabilir. Evlilikler olabilir. Bakın burada kupalar tokuşuyor çok güzel. Artık bir şeyler olmuş hayatınızda. Yani bir şeylere karar veriyorsunuz. Burada bir karar aşamaları var ilişkilerle alakalı. Çok güzel. Ee, ya hayatınızdaki kişiyle ileriye dönük planlar ya da yalnızsanız yeni biri olabilir hayatınızda. Kupa ikilisi kartı. Ya da barışmalar olabilir bakın. Ayrıldıysanız ama bu ayrılık e, sizinle alakalı değilse bazen engeller çıkıyor, bir şeyler oluyor, ayrılmak zorunda kalınıyor. Ee, yeni bir şans ya da birbirinize kızdınız ve anlaşamadınız, ayrıldınız ama birbirinizi çok sevdiğinizi anladınız olabilir. Yeniden bir masaya oturma, yeniden bir uzlaşma durumları olabilir sevgili kovalar. Evet, aşk sizi bekliyor sanki. Tabii burada aynı zamanda iş kariyer anlamında da iki kişi bir iş kurma da olabilir bakın. Hani bir partner alıyorsa, arıyorsanız bir iş kurmak için o partneri bulabilirsiniz. İlişki, hem ilişki anlamında hem de bazı, bazı arkadaşlarım için iş kariyer anlamında da bir partneri e, temsil edebilir bu kart. Devam edelim. Oo, şeytan kartı çıktı arkadaşlar. Şimdi şeytan kartıyla biraz böyle egosal tarafınızın yüksek olduğu bir zaman dilimi olabilir. Şeytan kartı çünkü e, bütün destelerde biraz olumsuz e, durumu temsil eder. E, aynı zamanda egoları, bağımlılıkları temsil eden bir karttır. Bağımlılıklarınıza dikkat edin arkadaşlar. Yani e, demek ki bu kart çıktığına göre e, bağımlısı olduğunuz şeyler varsa hayatınızda size zarar veren, size zarar verdiği halde e, onu bırakamadığınız bağımlılığın e, asıl e, şekli budur, yani asıl durumu budur. Hem belki bir şeylerden vazgeçmek istiyorsunuzdur ama maalesef o bir bağımlılık enerjisine dönüşmüştür. O gücü kendinizde bulamıyorsunuzdur. İçki, sigara, alkol, bağımlı ilişki, hayatınızda e, memnun olmadığınız, size zarar getiren bazen ilişkiler oluyor ama onları bırakamıyorsunuz bir türlü. Bunlara dikkat çekiyor bakın. Buna dikkat edin lütfen. E, o zincirleri kır diyor bakın. Burada zincirle bağlanmış iki kişi ama bazı arkadaşlarım için bir bağımlılık enerjisi üretiyor olabilir. Bazı arkadaşlarım için de tutkulu bir aşkı da temsil edebilir bakın şeytan kartı. Çünkü bir önceki kart çok güzel bir enerji verdi. Burada bazı arkadaşlarım için e, gerçekten tutkulu e, bir bir ilişki başlayabilir. Sevdiğiniz, sevildiğiniz, o tutkunun, o aşkın çok önde olduğu O tenselliği yaşadığınız bir durum olabilir. Bu iki kartı birleştirirsek. Ee, ya da hayatınızda gerçekten sizi zorlayan sıkıntılar, bağımlılık e, yaratmış ilişkiler de olabilir. Bunlar tabii e, iyi bir şey değil. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Kendinizi alamadığınız, bir türlü karar veremediğiniz ama sizin de istediğiniz aslında bir ilişki durumu da olabilir bazı arkadaşlarım için. Ve egosal durumlarınızı biraz da e, durdurmanız gerekiyor. Çok ego yapmamanız gerekiyor. Şeytan bir de egodur biliyorsunuz. Ve yanlış bir yolda yürüdüğünü söyler. Belki ilişkilerde bir yanlış yol olabilir hayatınızda. Bazılarınız için farklı konularda da yanlış bir şey yapmamaya Haziran ayında lütfen dikkat ediniz. İkiye ayrıldı burada sanki kovalarda. Bazıları için çok tutkulu, çok güzel bir ilişki. Çünkü şeytan kartında tutku vardır. Oğlak Burcu'nun kartı. Ee, iyi anlamda olabilir. Bazıları için de artık o ilişki bitmiştir ama o bir artık bağımlılık ilişkisine dönmüştür. İki ayrı grup gibi oldu yani. Evet, değnek dörtlüsü de çok güzel enerjileri olan bir kart. Bir tamamlanmayı temsil ediyor bakın. Şu dört değnek tamamlanmayı, hani böyle bir ev gibi düşünebilirsiniz. Sembolizmi olarak bir tamamlanmadır dörtlü kartlar. Ve güzel günlerin gelişini temsil ediyor. Bakın ne kadar güzel enerjiler var. Ellerinde çiçekler, buketler, iki tane kadın figürü var. Bolluk, bereketi temsil ediyor. Yani artık sıkıntı çekmediğiniz iyi bir zaman dilimine girdiğinizi söylüyor kartlar. Ve bunun yanında evlilikler olabilir, nişanlar olabilir, kutlamalar olabilir hayatınızda. Hayatın güzel, eğlenceli yanlarını göreceğiniz, birçok şeyi de geride bıraktığınız, sıkıntıların artık bittiğini söyleyen bir karttır değnek dörtlüsü. Güzel günlere atılan adımlardır. Bir tatil isteğidir, bir yere tatile gitmek. Hani çok çalıştım, çok emek verdim, ben artık biraz dinlenmek istiyorum da diyebilirsiniz bakın. Değnek dörtlüsüyle birlikte. Ee, evlilikler olabilir dedik. Ee, nişan, düğün. Ee, çok güzel enerjili bir kart. Ailece artık mutlu olduğunuz, bir şeyleri geride bıraktığınız bir zaman dilimini temsil ediyor. Artık bir şeylerin yoluna girdiğini söylüyor sanki. Evet. Devam edelim bakalım. Ve kupa altılısı kartı çıktı. Geçmişten gelen böyle enerjiler var sanki hayatınızda. Retro bir kart. Ee, geçmişi özlemek, geçmiş çocukluk anıları ya da geçmiş sevgililer olabilir. Ya da özlediğiniz dostlarınız vardır. Bunlardan haber alabilirsiniz bakın. Hani geçmişte düşündüğünüz şey neyse belki e, onlardan haber almak, sosyal medyadan birbirine ulaşmak olabilir. Ya da yolda yürürken bile e, çocukluk arkadaşınız ya da bir arkadaşınıza uzun süredir görmediğiniz biriyle karşılaşmak da olabilir bakın.
Ya da ailece eski günleri hatırlamak, onları yad etmek, resimlere bakmak ya da bir özlem, birini özlemek. Ee, belki ex partneri özlemek olabilir. Burada da yeniden dönüşler vardı. Belki hakikaten ex partnerler geri dönebilir arkadaşlar. Bir şans isteyebilir ve bazı arkadaşlarım da sanki o şansı verecek. Evet, geçmiş enerjileri, çocukların gündemde olduğu bir Haziran ayı olabilir. Çocuklarınızla daha fazla ilgilenmeniz gereken durumlar olabilir. Çünkü çocukluk anılarında çocuk temsili var. Yeni bir bebek, yeni bir birey girebilir hayatınıza. E, jestleri temsil ettiği için bir e, armağanla bir kişi ya da aklınızdaki kişi ya da partneriniz size bir hediye ile gelebilir, bir hediye alabilir. Ya da siz de bunu yapabilirsiniz belki. Devam edelim. Evet, Meryem Ana kartı bir dişil enerjiyi temsil ediyor. Sevgi frekansını temsil ediyor. Burada da zaten sevgi dolu güzel günler başlıyor sanki sizler için. O frekanstasınız sanki. Meryem Ana gibi şefkatli, ee, annelik içgüdüsü yüksek bir kişiliği temsil ettiği için siz de bu enerjilerde olabilirsiniz. Şefkati, sevgiyi. Bebek haberini bakın burada da evet temsil ediyor. Güzel enerjileri temsil ediyor hayatınızda. Size destek çıkan birinin varlığını da söyleyebilir bakın. Hani bu dönemde Haziran ayında size destek çıkacak, maddi manevi ne olursa olsun arkanızda duracak, sizi destekleyecek bir kadın enerjisi de olabilir. Hani belki iş bulacak, belki sıkıntılı zamanınızda bir destek çıkacak. Biri de olabilir arkadaşlar. Devam edelim. Aa, acı çekmek kartı çıktı. Acı çekmek kartı tam şeytanın altında çıktı. Yani burada bazı arkadaşlarım ikiye bölündü de, diyor ya, bölündü diyordum ya. Ee, bazıları e, burada gerçekten bu bağımlılık ilişkisi yaşayanlar özellikle acı çekiyor. Artık o kalbi kırıla kırıla sanki çok sıkıntıda, çaresiz hissediyor kendini bakın. Yani bu ilişkilerden kurtul diyor bakın size de. Evet, mukadderat kartı kadersel değişimleri söylüyor bizim hayatımızda. Sanki siz de sevgili kovalar kadersel durumlar yaşayabilirsiniz. Yeni başlangıçlar, hayatınızda bitişler. Yani mukadderat neyi gösteriyorsa o olacak diyor. Kadersel zamanlama, kadersel süreçler ve birliktelikler. Belki bu e, bağımlı ilişkiler bu kadersel sürecin bir parçası olabilir bazılarınız için. Sistemin kendi kontrolü dışında işliyor olması ve dayattıkları kaderden kaçamamak yazgı. Yani yazgınızı yaşıyorsunuz sanki, yaşayacaksınız sevgili Kova arkadaşlarım. Bir de aşk çıktı bakın. Burada da mutlu bir aşk. Burada üzgün aşk. Burada da mutlu aşk çıktı. Evet. İki tarafta olan e, enerjiler var. Burada da çok güzel tutkulu bir aşkın size geleceğini söylüyor. Bakın ne kadar güzel. Artık bağımlılık ilişkilerini sanırım bitirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani gözümüze sokuyor kartlar yani. Bu kadar olur. Aşkın tüm kalbi ele geçirmesi, yaşadığı duygunun gerçek aşk olduğuna inanmak, güzel olduğu kadar acı veren yoğun duygular. Bakın iki ucu birlikte yaşıyor ee, kova arkadaşlarım. Bazıları gerçek aşkı evet yaşıyor düzgün olarak, bazıları da böyle zorlana zorlana acı veren duygularla yaşıyor arkadaşlar. Bunlara dikkat etmeniz öneriliyor kartlar tarafından. Umarım herkes için iyi enerjiler gelir. Destekçileriniz de var aslında. Evet, sihirli deniz kızlarından mesaj alacağım. Eş ruh geldi arkadaşlar. Bakın buradaki düzgün ilişkiler eş ruh olabilir. Aslında bağımlı ilişkiler de eş ruh olabilir. Onlar da biraz karmasal durumlar olabilir bakın. Çünkü eş ruhlarımız ya da ikiz alevlerimiz bize bazı dersler vermek adına da geliyor. Bunu da söyleyebilirim. Diyor ki ruhsal bir temele dayanan yeni bir aşk şimdi senin için burada. Evet. Yani e, burada kovalarda aşk temaları çok var. Yani ister karmasal durumlar olsun, yani karmik durumlar olsun, isterse e, doğru ilişkiler olsun. Böyle değişik durumlar var. Haziran ayında hazırlanın. Evet. Eril ne diyor, dişil ne diyor bakalım. Önce kendini bul dedi Eril. Tabii bu ilişkilerin içinde biraz kendinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Dişiller kendini bul diyor Eril dişiline. Biraz kaybolmuş gibi sanki dişiller. Evet. Tanıştığımız günü dün gibi hatırlıyorum dedi bakın dişil enerji. Dişil enerjinin mesajı da bu yönde. Ayrılıklar mı var? Ama ayrılıklar varsa retrolar da var bakın. Yeniden bağlantı kurabilirsiniz sanki. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Sizlere yol olmuştur, ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın.